Belgeselin başlangıcında 4. Mehmet'in av sahneleri izleyiciyi Osmanlı Sarayı'nın atmosferine davet ediyor. Saraydaki iki valide, sultanın birbirlerine attığı gergin bakışlar dönemin iç çekişmelerine dair ilk ipuçlarını veriyor. Bu görüntüler Osmanlı tarihinin en uzun ikinci saltanatının perde arkasını gözler önüne seriyor. İzleyici hem padişahın kişisel dünyasına hem de sarayın karmaşık ilişkilerine dair bir ön izlenim edinmiş oluyor. 4. Mehmet henüz 6 yaşındayken Osmanlı tahtına çıktı. Bu gelişme babası 6. İbrahim'in tahttan indirilmesi ve ardından öldürülmesiyle gerçekleşti. Tahtın yeni sahibi olan Küçük Mehmet'in yanında annesi Hatice Turhan Sultan ve babaannesi Kösem Sultan bulunuyordu. Sarayda iki güçlü kadın arasında yoğun bir iktidar mücadelesi başladı. Bu çekişme hem saray yaşamını hem de devlet yönetimini derinden etkiledi. 4. Mehmet'in çocuk yaşta tahta çıkışı Osmanlı tarihinde önemli bir dönüm noktası olarak kabul edilir. Kösem Sultan, Osmanlı tahtındaki gücünü korumak için torununu tahttan indirmeye çalışır. Ancak Hatice Turhan Sultan bu girişime karşı cesur bir hamleyle cevap verir. Saraydaki entrikalar giderek tırmanırken Kösem Sultan'ın ölümüyle Kadınlar Saltanatı dönemi sona erer. Bu olay Osmanlı tarihinde kadınların siyasi etkisinin belirleyici bir dönüm noktası olarak kabul edilir. Yaşananlar sarayda güç dengelerinin hızla değiştiğini gözler önüne serer. Çınar Vakası, Osmanlı tarihinde otorite krizinin en belirgin şekilde yaşandığı olaylardan biridir. Yeniçeriler, ulufelerinin ödenmemesi nedeniyle ayaklanmış ve devlet düzenini tehdit etmiştir. Bu isyan sırasında Sultanahmet Meydanı'ndaki büyük çınar ağacı, idam edilen devlet adamlarının asıldığı bir sembol haline gelmiştir. Olay, devletin yönetiminde ciddi bir zaafın ortaya çıkmasına ve merkezi otoritenin sorgulanmasına yol açmıştır. Çınar Vakası, Osmanlı'da askeri ve siyasi dengelerin ne kadar hassas olduğunu gösteren önemli bir dönüm noktası olarak kabul edilir. Hatice Turhan Sultan'ın Köprülü Mehmet Paşa'yı belirli şartlarla sadrazam olarak göreve getirmesi, Osmanlı tarihinde yeni bir dönemin başlangıcını simgeler. Bu adım, Köprülü Vezirler çağını başlatmış ve devlet otoritesinin yeniden tesis edilmesinde kritik bir rol oynamıştır. Köprülü ailesinin yönetimdeki etkinliği, merkezi otoritenin güçlenmesini sağlamış, devletin iç ve dış sorunlarla daha etkin mücadele etmesine olanak tanımıştır. Bu dönemde alınan reform niteliğindeki kararlar Osmanlı İmparatorluğu'nun istikrarını korumasına yardımcı olmuştur. Köprülü Mehmet Paşa'nın uyguladığı sert önlemler Osmanlı İmparatorluğu'nun zor dönemlerinde yeniden güç kazanmasını sağladı. Onun ardından oğlu Fazıl Ahmet Paşa da benzer bir disiplin ve kararlılıkla devleti yönetmeye devam etti. Bu dönemde Osmanlı ordusu Girit Adası'nın fethine odaklandı ve uzun süren Kandiye kuşatmasında önemli başarılar elde etti.
Kuşatma sırasında gösterilen askeri strateji ve azim Osmanlı'nın Akdeniz'deki hakimiyetini pekiştirdi. Sonuç olarak hem Köprülü ailesinin liderliği hem de Girit'in alınması imparatorluğun yeniden yükselişinde kritik bir rol oynadı. 4. Mehmet, Osmanlı tarihinde avcılığa olan büyük tutkusu ile bilinir. Bu tutku zamanla devlet işlerinden uzaklaşmasına neden olmuş ve saray çevresinde eleştirilere yol açmıştır. Özellikle askeri bürokrasi padişahın yönetimden uzak kalmasından rahatsızlık duymuştur. Halk arasında ise Avcı Mehmet lakabıyla anılmaya başlamıştır. Bu lakap onun kişisel ilgi alanlarının devlet yönetimi üzerindeki etkisini simgeler. Sarayda ve orduda padişahın bu tutumunun uzun vadede Osmanlı idaresinde zafiyetlere yol açabileceği endişesi yayılmıştır. Fazıl Ahmet Paşa'nın vefatından sonra sadrazamlık görevine Merzifonlu Kara Mustafa Paşa getirildi. Kara Mustafa Paşa'nın batıya yönelik vizyonu Osmanlı İmparatorluğu'nun Avrupa'daki etkisini artırma arzusuyla şekillendi. Bu dönemde Osmanlı yönetimi yeni fetihler ve diplomatik hamleler için hazırlıklar yapıyordu. Kara Mustafa Paşa'nın liderliğinde 2. Viyana kuşatmasına giden süreçte askeri ve lojistik planlamalar büyük bir titizlikle yürütüldü. Kuşatma, Osmanlı'nın Avrupa'daki sınırlarını genişletme hedefinin en önemli adımlarından biri olarak görülüyordu. Ancak bu süreçte karşılaşılan zorluklar ve alınan kararlar tarihin akışını değiştirecek sonuçlara yol açacaktı. 1683 yılında gerçekleşen 2. Viyana Kuşatması, Osmanlı İmparatorluğu'nun Avrupa'daki en büyük askeri girişimlerinden biriydi. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'nın hırsı, kuşatmanın kaderini belirleyen önemli bir unsur oldu. Osmanlı ordusu, Lehistan Kralı Jan Sobieski'nin komutasındaki müttefik kuvvetlerle karşı karşıya geldi. Çarpışmalar tarihe geçen epik savaş sahnelerine sahne oldu. Sonunda Osmanlı ordusu beklenmedik şekilde ağır bir yenilgi aldı. Bu mağlubiyet imparatorluğun Avrupa'daki ilerleyişinin durmasına ve siyasi dengelerin değişmesine yol açtı. Viyana bozgununun ardından Avrupa'da büyük bir hareketlilik yaşanır. Avrupalı devletler Osmanlı İmparatorluğu'na karşı güçlerini birleştirerek Kutsal İttifakı kurar. Bu ittifak Osmanlı'ya karşı topyekün bir saldırının başlangıcı olur. Böylece tarihe Büyük Türk Savaşları olarak geçen dönemin kapıları aralanır. Bu savaşlar Avrupa ile Osmanlı arasındaki güç dengelerini kökten değiştirecek gelişmelere sahne olur. 1683 yılından sonra Osmanlı İmparatorluğu ardı ardına toprak kayıpları yaşamaya başladı.
Bu süreç Osmanlı tarihinde duraklama döneminden gerileme dönemine geçişin önemli bir göstergesi olarak kabul edilir. Toprak kayıpları imparatorluğun askeri ve siyasi gücünün zayıfladığını ortaya koydu. Aynı zamanda Osmanlı'nın Avrupa'daki etkinliğinin azalmasına ve iç sorunların artmasına yol açtı. Bu dönemde yaşanan gelişmeler imparatorluğun geleceğini derinden etkiledi. Art arda yaşanan yenilgiler Osmanlı İmparatorluğu'nda büyük bir huzursuzluğa yol açtı. Bu dönemde Yeniçeriler memnuniyetsizliklerini açıkça göstererek isyan başlattılar. İsyanın etkisi kısa sürede saraya kadar ulaştı ve 4. Mehmet'in tahtı bırakmasına neden oldu. Tahttan indirilen 4. Mehmet'in yerine kardeşi 2. Süleyman geçti. Bu değişim Osmanlı tarihinde önemli bir dönüm noktası olarak kabul edilir. Yeniçerilerin isyanı devlet yönetiminde askeri gücün etkisini bir kez daha gözler önüne serdi. 4. Mehmet, Osmanlı tarihinde Kanuni Sultan Süleyman'dan sonra en uzun süre tahtta kalan padişah olarak dikkat çeker. Saltanatı boyunca hem köklü reformlara hem de ciddi felaketlere tanıklık etmiştir. Bu dönemde yaşanan değişimler imparatorluğun geleceğini önemli ölçüde etkilemiştir. Ancak onun mirası Osmanlı tarihçileri arasında tartışmalı bir konudur. Bazıları yenilikçi adımlarını öne çıkarırken diğerleri yaşanan krizleri eleştirir. 4. Mehmet'in hükümdarlığı hem başarıları hem de zorluklarıyla Osmanlı'nın karmaşık geçmişinde önemli bir yer tutar.